Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Truck and Logistics'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aracı yeni almıştım. Hemen şöyle bir aracı yapılandırmak istiyorum arkadaşlar. Ee, nasıl yapılandırıyorduk onu da bilmiyorum. Görev, araç değiştir, ayarlar. Ben araç değiştire girdiğim zaman sadece aracı gösteriyor bana. Hangi araç doksan altı bin beş yüz? Vay canına. Şuradan aracı yapılandır dediğimiz zaman buraya geliyor. Bunu elleme. Şey vardı. Xenon takalım. Ee, bir de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu araçta aracı aldım. Bir önceki bölümde sizlerle beraber incelerken ee, neydi onun adı? Şey yapmıştık. Ee, bu bırakmıştık. Ben de bu arada iki taneydi sanırım. Evet, iki tane. Neymiş lan? Vay canına, buranın rengini de değişiyormuş. Şöyle sağ yeşil dursun. Ee, iki tane görev yaptım arkadaşlar. Bu iki görevin sonunda yirmi yedi bin iki yüz otuz dokuz lira paramız oldu. Tamam, aracı özelleştirdik. Ee, buradan tekrardan bir araç alabiliyoruz mu? Büyütüp de kırk altı bin lira istiyor. yüz üç bin lira istiyor Scania için. Ama işte bunları büyütüp büyütüp aldığınız zaman, e, daha çok para kazanıyorsunuz. Kamyonette bu bizde zaten. Yani bir de kamyonet almaya gerek yok bence. Kamyona yönelmemiz lazım bizim bence ya. Ya kamyon ya direkt tır. Yani tır da mantıklı, aşağı yukarı aynı paraya. Evet. Bizim direkt tır almamız gerekiyor bence. Nereye gittin ya? Şuradan kamyonetten kendi aracımızı seçip sür diyelim hemen. Çayınız, kahveniz hazırsa oyuna başlıyoruz efendim.
İnşaat alanından yük alabiliriz aslında ama inşaat alanı şuradan bir devam edelim bakalım. Hatta ben yük alma yerine gittiğim zaman tekrardan kayda gireyim arkadaşlar. Orada görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir yük buldum kendimize. Ee, en iyi, en yüksek parayı vereni seçiyorum. Ee, yedi kilometrelik bir mesafemiz var. on bin para verecek. Hemen geçelim. Yüklemeye başlayalım. Hı, dört. Tamam. Güzelce yanaştık. Yükü bıraktık. Çıkalım. Alışmam birazcık zaman alacak. Yavaş kuzum yavaş. Nereye bu acele? Şimdi dördüncü paletimizi de yükleyelim. Ben bunları yüklerken siz de bu arada bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz bizleri arkadaşlar. Bu da tamam. Hemen geçelim diğer araca. Oba. Kurtarmadı ya lan. Tamam. Şimdi şuradan çıkışımız neredeydi? Şuradaydı sanırım bizim. Hmm. Buradaymış. Yükümüzü aldık. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ya videoyu beğenin ki e, beğenildiğini anlayalım. Ona göre devam edelim ya da etmeyelim. Ya beğenmiyorsanız e, devam ettirmeyiz istiyorsanız. Bununla beraber Car for Sale'yi de çekiyorum. Bakalım hangisi daha çok izlenme alacak, hangisi daha çok beğeni alacak. Ona göre serimize devam ederiz arkadaşlar. E, bu oyun hoşuma gitti. Geniş harita, ay geniş harita diyorum ya, pardon. Geniş ürün yelpazesi diyorum ama aynı yükler var aşağı yukarı. E ona keza bir de şeyler var. Hah, bir de ceza yedik, ne kadar güzel. E, yükü kendin yüklüyorsun. İşte aracı <clears throat> ayar- <clears throat> pardon. Aracı ayarlıyorsun. İşte aracı geliştirmen lazım. Atıyorum şimdi ee, neyle başladı? Bize hafif ticari bir araçla başlattı. Biz kamyonete geçtik. E bunun bir tık ilerisi şey. Hoppa. Bunun bir tık ilerisi uçurummuş.
İşte bir önceki şeyde panel van'da şey taşıyorduk. üç tane koli birden taşıyabiliyorduk. Bununla dört tane oldu koli. E, tıra geçeceğiz. Muhtemelen tırda romorklar olacak. Tırla hiç oynamadım arkadaşlar. Dürüst olacağım. Yani bu yükü götürdükten sonra gene muhtemelen ee, bir dış görev daha yaparım diye düşünüyorum. Hani sizden ayrı tır için. Çünkü hani hep aynı şeyleri izletmek istemiyorum sizlere de. Hani sizleri de sıkmak istemiyorum. Mecbur böyle bir yol izlemek durumunda kalıyorum arkadaşlar. iki yüz yetmiş beş kişilik şu anda iki yüz yetmiş beş kişilik büyük bir aileyiz arkadaşlar. Ve kocaman bir aile yolunu, olma yoluna doğru ilerliyoruz. Şuradan şöyle. Oo, buralara ilk defa mı geldik? Niye bu kadar çok kastı? Ne güzel kestirmeden gidecektik. Romorku çarptırmıyorduk. Ula ben gene bunun arkasındaydım. <laughs> Çayınızı kahvenizi alın gelin arkadaşlar. Umarım hepiniz için keyif verici bir video olur. Yakıtımız var. Sıkıntı yok.
Zaman döngüsü çok az ya. Hemen gece oluyor veya hemen gündüz oluyor ya. Videoya gündüzde giriyorum. Videonun yarısında geceye geçiyor hemen ya. O sıkıntımız var işte. Yani tam olarak gece gündüz kavramını daha çözemedim. Bir de bu N P C'lerin önüme atlamaları yok mu? Çok pis ayar oluyorum ya. Gerçi biz de adamların önüne atlıyoruz. İşin eğrisi doğrusu da. Oo, ka- he, doğru, bu hassas büyüktü. dokuz bin lira buradan para kazandık arkadaşlar. Yani iyi bir paraydı bence.
otuz altı binimiz oldu. Şu on bir binliği götürsem, hemen bakıyorum şuradan bir. Araç değiştir diyorum. on bir binliği götürdüğümüzü varsayarsak otuz altı kırk yedi binimiz yapıyor. Tam sınırda kalıyor. Onun için gerek yok bence. Yo. Tıra kurtarıyor ya. Volvo var. Scania'ları kurtarıyor ya. Yani şu ikisinden birini alabilecek duruma geliyoruz. O zaman şöyle yapayım arkadaşlar ben. Ben bu yükü alayım. Yüksek müsaadenizle. Heh. Ben bu yükü alayım. Götüreyim geleyim arkadaşlar. Ondan sonra bıraktığım yerde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yükümüzü getirdik. Ee, birazdan bırakacağız inşallah. Ondan sonra sizlerle birlikte tırımızı alalım. Yani <clears throat> tırla yükü muhtemelen bir sonraki bölümün, bölümde taşırız. Ama bu bölümde de en azından aldığımızı görelim dedik. Umarım iyi şeyler başarabiliriz. Umarım iyi düşünmüşüzdür. Sen bir gel bakayım hacı abi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çarpınca durursun gel. Heh, gel şöyle gel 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 gel. Gür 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 gür. Abi niye böyle duruyor bu ya? Ben niye uğraşıyorum ya? Bak şimdi. A B'ciyim. A B C. Şuradan dön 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 dön. Hı. Bu kadar basit. Evet yavrum benim be. Transporter'da dayanamadım demeyiz. Abi el freni çekince de dehşet kayıyor ya. Şimdi ee, işin şakası bir yana arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Şimdi şuradan araç değiştir diyelim. Ee, bizim alabileceğimiz şu anda şunlar var sanırım. Ama bunlara gerek var mı? Direkt tıra mı geçsek ki?
Hatta şuradan garaja git diyelim. Yani görerek alırım o araçları. Yani bir yeni kasa Volvo var, bir eski kasa Volvo var. Scania'ya paramız yetmiyor. Mana hiç yetmiyor. Bunları muhtemelen ilerleyen dönemlerde alırız. Ama ben şöyle bir Volvo'nun yeni kasasıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Aracı satın al diyeceğim. Satın aldık. Ee, şuradan aracı özelleştir dediğimiz zaman neler çıkıyor bize? Gene farlarımız var. Aracın camları var. Başka kadranlar var. Göğüs var. Arabanın kendi boyası var. Başka da bir şey yok. Yani benim bence şu anda beni tatmin eden hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir de şöyle sür deyip oyuna girelim. Bir de şöyle aracı inceleyelim. Evet, gördüğünüz gibi tırımız bu şekilde. Yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Mikrofona vurmayaydım, bence çok güzel olacaktı ama vurmuş bulundum bir kere. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olup yorumla yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız benden gelen bildirimleri, yani video yüklediğim zaman bildirimlerden siz de yararlanın. Videoyu beğenin, izleyin. Biz de faydalanalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu değerli vaktinizi benim için harcadınız. Eyvallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.